Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlere aklınızdaki insana sizlerle birlikte sorular soracağız. Güncel enerjisi olduğunu unutmayın. Biliyorsunuz ana göre bakıyorum zaten. Ama bu okumalar size hangi gün ne zaman geliyorsa o zaman bir işarettir ki dinliyorsunuzdur. Tarot'un da zaten öyle bir büyülü kısmı vardır. Zamansızdır. Her zaman size bir işaret olsa bile enerjiniz değişiyorsa ona niyet edip dinleyebilirsiniz. Şimdi burada zaten ben kanalıma abone olan, yani bu okumaya dahil olan insanlar için niyetlerimi oluşturuyorum. Şimdi aklınızdaki insanla başlayalım. Kolektif bir açılımdır. İlk olarak sormak istediğim şey şu. Aklınızdaki insana. Ayrısınız ya da birbirinizi görmüyorsunuz ya da kısıtlı görüyorsunuz ya da hani size karşı uzak duruyor. Bununla birlikte sizi özlüyor mu? Yani tamam böyle duruyor ama bunun altında bir özlem var mı? Nasıl kendini geçiştiriyor? Bu duygular ona ne hissettiriyor diye bakalım. Canlar şunu da söyleyeyim hemen. Biliyorsunuz Merkür Terazi'de retro olacak. Gölgelerde şu anda başladı, başlayacak. Bu yüzden retro enerjisini hissedeceksiniz ki 10 Eylül'de zaten balık dolunayı var. Bu da sizi etkiler. Hangi eviniz düşüyorsa oradan daha çok etki alırsınız. Ama Merkür terazide olacağı için zaten bizim başlıca konularımız ilişki ve ilişkiler olacak. Bu yüzden çoğunuzun geri dönüş alabileceğini düşünüyorum. Ama şimdi retrolarda ilişkiyi tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü gelen gider diye bir şey var. Çünkü bakın size gelen insanlar da tesadüfen gelmiyor. Bir de terazide olacak tam bir adalet. Haksızlığı toparlamak ya da ödeşmek için gibi. Öyle düşünün. Ağırdan almanızı Ekim ayına kadar, özellikle 3 Ekim'e kadar tavsiye ediyorum sizlere. Şimdi aklınızdaki insan öncelikle ateş grubu geldi burada. Koç, aslan ve yay olabilme durumu var. Ama şimdi sizi özledi mi diye sordum ya. Burada da diyor ki benim ona karşı tutkum var. Yoğun bir çekimim, arzum var. Yani Bir isteğim var. Burada duygusallıktan ziyade sizi özlediği zaman da ne düşünüyor diye söyledik ya. Bunda diyor ki benim tutkularım canlanıyor. Ama bu tutkular böyle daha kral boyutunda, yani prens şövalye gibi değil. Gerçekten istek, gerçekten olma, gerçekten bir şeyleri yapabilmek adına. Ama bunları oluşturan şey hevesler, tutkularla birlikte atılan adımlar olarak gözüküyor. Sizi özlediğinde bir şeyler yapabilmek istiyor. Özellikle bir temas geldi burada. Ve bu insan biraz sakin olamayan, agresif ya da içinde gergin olan bir insan. Ele avuca sığmadığını söylüyor. Kendisi öyle görüyor kendisini. Siz de ona <laughs> karşı böyle hep bir sakinleştirici yapınız var. Sanki anaç bir yapınız var. Koruyorsunuz, kolluyorsunuz, yönetiyorsunuz ya da hiç mi bir şey yapmıyorsunuz? O öyle hissediyor. Diyor ki onun yanında kendimi güçlü hissediyorum. Çünkü bana bir şefkat hissiyatı veriyor. Yani siz aslında bu insana karşı bir gücünüz var ve bu insanın size karşı tutkuları olduğu için güç sizde aslında. Fark etmiyorsunuz. Çünkü siz artık azize noktasına gelmişsiniz. Sabır etmek, doğru zamanı beklemek. Bakın burada zaten dolunay enerjisi yine geldi. Bu önümüzdeki dolunay enerjisini çok hissedeceksiniz. Belki ritüeller yapacaksınız, belki dua edeceksiniz. Bir şeyler yazacaksınız, niyet alacaksınız. Zaten bu balıkta edebilirsiniz. Güzel zamanlar, rüyalar, işaretler, evren. Bunlar canlanacak. Şimdi aklınızdaki insan sizi zaten birazcık daha olgun bir insan olarak görüyor. Böyle aslında değerli, çok böyle farklı, ciddi ilişki insanı, biraz toplum geleneklerine önem veren, çizgileri, sınırları olan ve sabır gösteren, şu anda kaderi kendi elinde tutan bir insan olarak gördüğünü söylüyor. Burada biraz Azize kartı bana sırlardan da verdi. Yani sizin bir gizemli bir duruşunuz var. Aynı zamanda sizin hayatınızı da çok böyle açık bir şekilde erişemiyor bence. Ama onun da kendi içinde sakladığı duygularının olduğunu söylüyor. Burada size karşı özleminin olduğunu söylüyor. Zaten onu ele geçiren de bu tutkuları, bu özlemi. Yani ben buna zaten karşı koyamadığım için sana hep çekildim. Bir şeyler yapamamama rağmen sana geldim. Ve sen benim üzerimde bir etkin, bir gücün var. Ve ben sana aslında boyun çoktan eğdim. Sadece bunu yansıtmıyorum diyor. Bu zaten işte burada boğa, başak, oğlak etkisi de var. Size karşı ufak, bakın yani tutkular boyutunda daha yüksek geliyor. Elle tutulur şeylere gelince çok ufak tefek şeylerle geldiğini görüyorum burada. Biraz bu insanda da böyle çalışıyor enerji. Evet, peki.
Şu anda sizinle ilgili varsayımı nedir? Yani sizin onunla ilgili ne düşündüğünü düşünüyor. Hepsini alamayacağıma göre. Bu arada çok güzel geri dönüşler almaya devam ediyoruz. Zaten beni takip ediyorsanız görüyorsunuzdur, paylaşıyorum. Ve burada hani çok fazla biliyorsunuz yorumlar, herkes konuşur. Hatta bu tek kartla yorumlamaya ya da işte kartın gidişine her şeye bir takan oldu gerçi, orası başka da. İşte bunların geri dönüşlerini de sayfamda zaten gördünüz. Yani benim çalışma şeklimi ya da bir önemi olmadığını gördünüz. Ki bunları sizler yaşayarak gördünüz zaten. Şimdi bakalım. Şimdi bakın burada aranızda bir mesafe olabilir. Yani uzak bir mesafe olabilirsiniz. Bazıları için yurt içi, yurt dışı gibi. Ama yine de şöyle bir şey var. Sizin aranıza uzun bir zamandan beri mesafe girmiş. Yani nasıl desem, siz bir haber bekliyorsunuz. Ona göre diyor ki benden bir haber bekliyor. Uzun bir süredir bekliyor. Şu anda bana uzak. Yani nasıl desem, aranızda enerji olarak uzak olduğunuzu, birbirinizi çok fazla hissedemediğinizi düşünüyorsunuz. Siz, o öyle düşünüyor, haber beklediğinizi düşünüyor, bir işaret beklediğinizi. Eğer ortak arkadaşınız sosyal medya falan varsa onu bir şekilde haber almak için baktığınızı düşünüyor. Ondan bir teklif beklediğinizi hissediyor. Yani bir buluşma teklifi istiyorsunuz, görüşmek istiyorsunuz. Bunu beklediğinizi biliyor, öyle düşünüyor ve siz şöyle düşünüyorsunuz ona göre: sen çok acemiydin, bana çok acemice davrandın, ben senin duygularını anlamadım ya da biz bir ilişki yaşayamadık, benim çevreme, aileme, eşime, dostuma, kendi kişiliğime, karakterime karşı diyemedim ki bak şöyle bir ilişkim var. Beni ya rezil ettin ya da beni rezil edebilecek bir konuma düşürdün. Yani dışarıya çok imrendim, içimde kaldı. Hani benimle güzel bir ilişkim olabilirdi. Ben insanlar tarafından sevilen de bir insanım ya da paylaşmak istediğim şeyler de oldu ama ben bunu yapamadım. Neden? Bana karşı arana ördüğün duvardan ötürü. Çünkü ben seninle alakalı hangi yola gitsem onu bile hiç göremedim. Çünkü aramızda derinleşmeyen bir bağlantı vardı. Ben birçok deneyimden geçtim, birçok şeye geçtim ama seninle ilgili sanki yolun başındaymışım gibi hissettim. Sonunda bile olsa şayet ve bana karşı attığın adımlar zaten çok iniş çıkışlıydı. Yani kafanı esince geldin, kafana esmeyince gittin. Biraz da çapkındın, dışarıya bakıyordun. Belki dış insanlarla konuşuyordun. Uzak mesafeden görüştüğün insanlar vardı. Haberler geliyordu sana. Bunları hissettim. Yani sana güven anlamında da tam bir güven oluşturamadım gibi düşüncelere sahipsiniz. O böyle düşünüyor sizinle ilgili.
Peki, size karşı bir adım, eylem var mı? Gelecek mi? Adım konusunda ne düşünüyor? Kupa Kralı geldi. Şimdi bakın burada sizinle ilgili haberleşme konusunda, adım konusunda diyor ki ben diyor kendimi duygusal hissettiğim zamanlarda ya da gelecekte birazcık daha duygusal, naif bir insan olacak. Bu yüzden duyguları biraz canlanacağını görüyorum. Çok yoğun bir istek. Bakın araba kartının üstüne gelmiş. Bu ne demek? Böyle hani kalpte isteğin çok yoğunlanması, oraya doğru çok akma isteği. Zaten burada bir eylem var. Bir görüşme isteği olacak bu insandan. Size geleceğini düşünüyorum. Kupa Kralı aslında güzeldir, duygusaldır. Hani bir eş potansiyelini de bahseder ama çok duygular değişiktir. Yani su gruplarını biliyorsunuzdur. Aydan alırlar özellikle. Yani gökyüzü enerjisinden çok etkilenirler. Mesela yengeç olsun falan sürekli değişkendir aslında, sabit değildir. Ve burada onlar hani duygusal insanlardır ama çok da fazla böyle akrep burcu falan mesela kin tutabilir, hemen rest çekebilir. Böyle duyguları çok yoğun derecede hisseden insanlar olduğu için burada size karşı duyguları olsa bile bir yanından sanki düşmanmışsınız gibi bir koruması olacak. Bu kendisini korumak adına size yaklaşacak, üzerine giderseniz bir atak gösterebilir. Şimdi bu insandan bir eylem alıyorsunuz, size bir haber gönderiyor. Bunun nedeni de görüşmek için. Siz de bu insana karşı bir adım atıyorsunuz ama bu nasıl desem çok orada olduğunuzu belli etmeden varmış da yokmuşsunuz gibi. Bu da size kızıyor. Yani ani bir kızgınlık, ani bir atılım, bir gerilim ya da işte ne yaptığını anlamayabilirsiniz. Hani konuşuyordu, iyiydi, şimdi bana niye böyle davrandı gibi bir takım gerilimlerin de olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Ama sizinle ilgili bir karar alıp bir konuşma isteği yoğun. Eğer ortak arkadaşlarınız falan varsa ya da ulaşabileceğiniz ortak şeyler ilk önce oradan alacaksınız. Ama yoksa direkt bu insanın size karşı bir haberi var. Yani zaten sizin de şöyle bir şey hissediyorum. Sanki böyle bir yerde söyleyeceklerinizi biriktirmek gibi. Yani bu insana neler söyleyeceğinizi siz çoktan düşünmüşsünüz zaten. Kafanızda oturtturmuşsunuz gözüküyor arkadaşlar. Burada bir eylem olacağını söyleyebiliriz. Bu da çok uzun bir vade yok. Yani yakın bir zamanda olur zaten. Tabii bunlar kolektiftir. Yani o şekilde bakarsak sizin için daha sağlıklı olur. Ama biliyorsunuz %99 uyumlu oluyoruz.
Umarım size güzel şeyler olur. Özel danışmanlıklar için, birebir uyumlar için ne yapıyorsunuz? Bana ulaşabiliyorsunuz. Bugünlük açılımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.